Tr724 YouTube kanalındasınız. Nedim Hazar'ın yazdığı Bize Ne Kardeşim başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın pirupak edildiği, Ahmet Hakan'la yaptığı program hakkında çok şey yazıldı, çizildi. Hürriyet'in artık bir medya organı olmaktan çoktan çıktığının teyidinden, bakanın jest ve mimiklerinden ruh sağlığının yerinde olmadığına kadar yığınla tespit yapıldı. Ama bence bir konu es geçildi. Hem de söyleşinin en meşhur kısmındaki bir nokta ıskalandı diye düşünüyorum. Şöyle sormuştu Hakan. Kur yükselince telaşlanıyorum. Endişelenmeli miyiz? Cevabı hatırlayacaksınız. Dolarla mı maaş alıyorsunuz? Dolar borcunuz mu var? Tabii Türkiye 80'li yıllardan itibaren serbest piyasa ekonomisine geçtiğinden beri kur algısıyla ekonomiyi ölçmeye yönelik bir psikolojiye girmiş. Soruyu kamu adına sorması gereken bir gazeteci cevabın kişiselleştirilmesine belki de refleks olarak hayır dedi ama bu aslında AKP iktidarının ve mevcut Türk halkının durumu açısından muazzam bir durumun net şekilde su yüzüne çıkmasıydı. Şunu demek istiyor Sayın Bakan. Tamam da size ne oluyor ki? Öyle ya, bu anlayışa göre kendilerine dokunmadıkça hiçbir kıymeti harbiyesi yoktu olan bitenin. Hani bir Maliye Bakanı'nın aklımızla alay edercesine, hele hele bizim gibi gırtlağına kadar döviz borçlu olan bir ülke için dolarla işiniz yoksa sizi ilgilendirmez gibisinden bir defans yapmasının tuhaflığı bir yana, aslında mevcut Türk halkının ruh halini ve mevcut iktidarın bu psikolojiye sırtını yaslayarak daha epeyce yol alabileceğinin kanıtı gibi bu cümleler. Hatırlar mısınız, İş Bankası müdürü bir ara söylemişti. Dövizden Ayşe teyzeye ne ki? Sokağa çıkıp 100 kişiye sorsanız 80'den fazlası benim dolarla işim olmaz, dolayısıyla bana ne diyecektir, emin olun. Hani şimdi kalkıp aslında sizinle öyle bir ilgisi var ki diyerek ard arda örnekler vermek mümkün. Köprülerin geçiş garantisini bile dolarla garanti eden bir iktidarın dövizle halkın işi olmaz gibi bir algıda muvaffak olması Türk milletinin bana dokunmayan yılan bin yaşasın psikolojisini şahane olarak kullanmasıdır sevgili okur. Ahmet Altan'ın meşhur Ey Kavmim şiirini hatırlayalım. Ey kavmim! Sen ki peygamberlerini bile dinlemedin, beni hiç dinlemezsin. Korkarsın kendinden olmayan herkesten ve sen kendinden bile korkarsın. Hz. İbrahim olsan sana gönderilen kurbanı sen pazarda satarsın. Hz. İsa'yı gözünün önünde çarmıha gerseler sen başka şeylere ağlarsın. Gündüzleri Maria Magdalena'yı fahişe diye taşlar, geceleri koynuna girmeye çalışırsın.
Ey kavmim, sen ki peygamberlerinin dediklerini bile dinlemedin, beni hiç dinlemezsin. Dönüp de bakmazsın ölülerine. Lut kavminden de değilsin, hazdan olmayacak mahvın. Ama sen kendi acına da yabancısın. Kadınların siyah giyer, kederle solar tenleri ama onları görmezsin. Her kuytulukta bir çocuğun vurulur, aldırmazsın. Merhamet dilenir, şefkat dilenir, para dilenirsin ve nefret edersin dilencilerden. Utancı bilir ama utanmazsın. Tanrı'ya inanır ama firavunlara taparsın. Bütün seslerin arasında yalnızca kırbaç sesini dinlersin sen. Ey kavmim, sen ki peygamberlerini bile dinlemedin, beni hiç dinlemezsin. Diyeceğim o ki sadece döviz, dolar, enflasyon filan değil kavmimizin umursamadığı. Yapılan zulümlerin ucu kendilerine dokunmadıkça suskunlukla beraber desteklememizin de itirafıydı bu cümleler. Haksızlıkların, hukuksuzlukların, aptallıkların hepsine kendisine dokunmadıkça sıkıntı yok dercesine rıza gösteren bir milletin bakanıydı ekranda konuşan. Her kuytuluğunda bin bir zulüm, günah, adaletsizlik işlenirken umursamayan bir milletin dolarla ne işi olabilir ki? KHK ile hayatları paramparça edilen yüz binler bu sebeple kimsenin umurunda değil. Korona denilen bir virüs tüm dünyayı kasıp kavuruyor. Virüsten ziyade algıyla uğraşan ilgililerse rakamları gizlemeyi marifet sayıyorlar. Kendimize yakın kimse ölmedikçe inanıyoruz bu rakamlara. Korona testinin en çok yapıldığı yerlerse saray ve AKP teşkilatı. 3 günde bir test yapmak zorunluymuş buralarda. Semptomlar baş gösterdikçe hastaneye koşup test olmak yerine eve git dışarı çıkma nasihatıyla yetinen kitle elbette doları umursamayacaktır. Peki ne zamana kadar? Galiba ateşin herkese dokunacağı güne kadar beklemek zorunda zulmü haykıranlar. O zaman geriye ne kalırsa artık, diyor NedimHAzar Tr724'teki köşesinde.